Merhaba. 1800'lü yıllardan beri imgeledikleriniz, hayal ettiklerinizin, canlandırdıklarınızın, iradi düşünceyle özel olarak üstünde oturup çalıştıklarınızın sizin hayatınız olduğunun gerçeği ispatlanmış durumda. Lütfen kaynaklara bakın. Bu mümkün. Hayatınızı değiştirmek mümkün mü? Mümkün. Değişmek mümkün mü? Mümkün. Zor mu? Açık ve doğru söylemek gerekirse zor. Ama aynı anlamda çok basit bir şey mi? Evet, ama o basit şeyleri tekrar tekrar edebilmek ve bilinç dışınızın nasıl çalıştığını bilip ona göre davranabilmek gerçekten zor. Bunu başarabilir misiniz? Mümkün. Yeterince istiyor musunuz? O zaman hiç sorun yok. Bence kaderim demekten vazgeçmenin sırası geldi. Hadi bakalım eski defterleri karıştıralım, bilgileri su yüzüne çıkartalım ve biraz aksiyon alalım. Ne dersiniz? Kadermiş deyip yol almaktansa yeniden bir yazılım yazmak her zaman iyidir. Bence tabii ki. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Benimle aynı fikirde olanlarla çalışmaya her zaman hazırım. Hoşça kalın, görüşmek üzere.